Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi Granny'e gidiyor şu anda. Of. Şu anda oyunumuza girdi bile. Play'a bir basalım. Normal, e, normal zorlukta olsun. Zorluk normal diyor. Got you, İngilizcem yok, nereden bileyim ben. Şimdi ben azıcık bunun videolarını izledim. Ee, bir tane yaşlı bir nene varmış. Adı Granny'ymiş. Onu e, o, ondan kaçmaya çalışıyormuşuz. Öyle duydum, boğazım ya ağrıyor. Ve arkadaşlar ben bunu izlediğimde bir tane bug var. Şimdi o bug'ı deneyeceğim. Gerçek mi yoksa yalan mı? E, geliyor mu? Geliyor sanırım. Gördü mü? Görmedi ya. Gördü mü? Ya şu telefon ekranı hemen şurada elimi kıpırdatacağım, direktmen benim ekrana yansıyor. Ses. Granny gelecek. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda yine bunun aynısını mı oynayayım? Yoksa Granny ikiyi mi oynayayım, Granny üçü mü oynayayım? Siz karar verin, ona göre oynayacağım. Telefonu tekrar açtığımda. Şimdi benim bildiğime göre şuraya şunu atmak lazım. Yanlış attım, benim götüm. Neyse. Küfür etmeyeceğim. Zaten etmiyorum da. Gelecek. Geldi. Nenemiz buymuş. Ne bakıyorsun nene? Daha büyüyecek. Sanırım bu nenemiz. Neyse. Bu nenemiz iki yüz elli iki yaşında falan bir doymamış kötü bir nene. Ve bizi yemeye çalışıyor. Duyduğuma göre bu iki yüz elli iki yaşında ya da iki yüz elli üç de olabilir. O yaşlarda bir nene. O yaşta neden niye korkayım? Yani ben Tamam, bug yaptım. Bug yaptım. Şimdi nene orayı kırıp geçecek. Hani şurada bir yer var ya arkadaşlar. Şurada kapı. Oradan da sopa alıp karşıya geçeceğim. Oy. Kır nene orayı. Kır kır. Ben oradayım. Hadi. Kırdı. Yes be. Kırdı arkadaşlar şeyi. İçeri mi gitti o? O nasıl içeri gidebilir ya? Herhalde içeri gitti. Korktum, annemmiş. He, asıyor asıyor. Aynen kardeşim asıyor. Git git sen git he. Git non gitçe. Tuzak kuruyor mu? Bir de tuzak kurdu da. Nene şimdi buraya gelecek. Beni görmesin diye buraya saklanacak. Nereden geliyor? Ses arttı. Nereden geliyor? Gitti herhalde. Karşıya geçti. Where are you, where are you? Aynen kardeşim, where are you? Ne demek olduğunu da bilmiyorum. Lan bin iki yüz, bin dört, dört bin sekiz yüz yıllık ev. Yürüdüğüm yerden gıcır gıcır sesler geliyor. yirmi beş bin altı yüz seksen dört bin yıllık bir bina ya. Yürüdüğün yerden gıcır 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 sesler çıkıyor. Neyse. Ya şu elimde var ya. Elim gözüküp duruyor. Geliyor. Görmedi değil mi? Ekrana bir şey çıkmaz değil mi? He, yatağın altına girince bizi göremiyor. Hadi Granny. Ne oldu Granny?
Ne oldu Granny? Ne oldu Granny? Hadi. Gel Granny. Hı. Ben burada. Artık kim kimle geçiyor göreceğiz. Bu ne lan? Tamam. Harbiden bin üç yüz yıl. Harbiden dört bin sekiz yüz yirmi sekiz bin yıllık ev. Harbi diyorum. Gel gel. Gel. Ne oldu lan? Pil tasarruf yap. Granny senin ben ananı avradını. Tamam mı? Senin ben ananı avradını Granny. Hala ne ses geliyor? Hemen. Senin ben ananı avradını. Sen var ya sen. Sen tam bir oyunda bildiğime göre tüfek varmış. O tüfeği var ya bulunca seni sıkacağım. Sıka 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 çat çat çat. Tarayacağım seni bak böyle otururum. Gelmez yani. Gelmesin. Önüme çıkarsa var ya altıma sıçarım. Yani buraya giremez değil mi? Geliyor. Oğlum aşağıda değildir. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum lan. Ne diyor dördüncü gün. Dördüncü gün. Aman çok bir şey oldu. Çok bir şey. Bir tane de en kolay modda oynarım. Alıştırma modu da varmış bunda. Granny yok. Bir tane de o mod oynarım. Granny.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Bu ne lan? Sonunda bir işe yaradık ha. Bir şeyler bulduk. Bu ne lan? Ne olduğundan sıfır bilgi. Lan. Bak bir şeyler yapmaya başladım. Gizli geçit, gizli geçit. Bak kimse bulamaz. Bu ne lan? Bu ne? Bir yerime belli etti. Ne ötüyorsun lan karga? Şunu alacağım, belki işe yarar. Bak ne kadar akıllıyım şimdi. Granny buraya gelecek. Granny hu hu. Merhaba. Duyduğuma göre herhal Duyduğuma göre bunu bir yere okutmamız lazımmış. Ama Granny'nin buraya gelmesi için ha. Yani gelmezsen ayıp edersin Granny. İnşallah buradan ses mes çıkmaz. Nasıl olsa bin beş yüz yılından kalma ev olduğu için. Çıkma Granny. Bak ben gariban. Bu ne? Tamam. Neşedir ha. Bu ne demek olduğunu biliyorum.
Neyle kaçayım? Arabayla mı kaçayım? Arkadaşlar bu herhalde şey gözü kör ediyor. Şimdi Granny gelsin buraya. Gel. Hadi gel. Gel. Ne oldu? He? Hadi vur bana sopamla. Hadi vur. Bu sonsuza dek mi böyle? Aha gitti. Ne alacağız? Herhalde bu bir... Ben bunu buraya koyacağım. Çünkü arkadaşlar ben Granny gelirse hemen onu alacağız. Bu akü arkadaşlar arabaya takacağım. Gelsin gelsin. Gözüyle. Dediğim gibi ben sana ben araba bitmiş bitmiş sprey bitmiş. Sprey bitmiş ya. Hani bu oyun internetsizde? Bu ne lan? Oynayalım bir. Belki beğenirsem yüklerim. Bu ne? Ben bu kadar korkak mıyım? Ağlama güzel bebeğim. Ağlama ağlama ağlama. Çok bir şey oldu. Burada nereden çıkıyoruz? Granny baby. Çık lan. Çıkmıyor da. Bas. Bu ne lan? Arkadaşlar artık kendime bir oyuncu kulaklığı alma zamanı geldi. Ne dersiniz? Arkadaşlar elli abone yapın beni. Canlı yayında. Belki hediyelerim olur size. Ah. Bekle. İki dakika. Bak iki dakikacık bekleyin.
Geldim. Ben bu oyunu bitirip yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Yani size öyle gelmiyor ama yaklaşık bir, bir saattir oynuyorum oyunu. Çok sinirliyim. Yürü lan. Gelirse bak. Neyse arkadaşlar. Bundan sonra yorumlara yazın. Hangi oyun oynuyor? Bu ne lan? Lan bura bizim yer değil mi? Canlandık mı lan? Ne lan? Ne? Aşağı mı alacaksın? Gel gel. Aa, bak. Ve oh! Ben senden önce vurdum bak. Çat. Bu Ömer. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümde yine aynısını mı oynayayım yoksa Granny iki mi? Granny üç mü? Görüşmek üzere. Bay bay. O ayıcık ne lan? Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ben kendime kapanış bulamadım. Kapanışım ne olur? Olsun bye bye. Tamam kapanışım bu. Bye bye.